Merhaba arkadaşlar, Ören Matmazel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yine güzel bir model çalıştım. Çok güzel, her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Özellikle atkı berelerde güzel duracağını düşünüyorum. Bana gönderilen modelde bere çalışması yapılmıştı. O yüzden güzel durmuştu arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Sizler farklı örgülerde de kullanabilirsiniz. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Modelim bakın aralarda 3 tane ters ve şuralarda 6 ilmekten oluşuyor. Modelin anlatımını iki model üzerine anlatacağım. Ve başa ve sona kenar ilmeği olmak üzere toplamda 23 tane ilmek gerekli. Evet, 23 tane ilmeğimi attım ve hemen başlıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Evet, kenar ilmeğimi ördüm. Sonrasında 1, 2, 3 tane ters ördüm. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ördüm. Tekrar 3 ters, 2, 3, yine 6 düz, 2, 3, 4, 5, 6 düz, 3 tane ters ve kenar ilmeği. Arka yüze geçtiğimizde ise yine kenar ilmeğimi ördüm. Bakın 3 tane düz görüyorum. 3 düzümü ördüm. 6 tane bakın tersim var. 2, 3, 4, 5, 6 tane ters ördüm. 3 tane düz ördüm. Sonrasında bakın 6 tane tersteyim. 2 tane tersi ördüm. 2 tane tersi örmeden aldım. Kalan 2 tersimi de ördüm. 3 tane düz ve kenar ilmeği.
Bakın tekrar ön yüzdeyim. İlk önce arkadaşlar bakın model koyuluyor, yanındakine yapılmıyor arkadaşlar. Şu an modelimizi buraya kurduk. Buraya kurmuyoruz arkadaşlar. Sonrasında buraya kuruyoruz, buraya kurmuyoruz. Yani bu şekilde kaydırarak ilerliyor arkadaşlar. Tekrar kenar ilmeğimi ördüm. 1 2 3. Terslerim her zaman devam ediyor. Bakın 6 ilmekteyim. Arkada 2 ters örüp 2 tersi örmeyip 2 tersi ördüğümüz yer. Baştaki 3 ilmeği şişimi aldım. Bakın arkadan 2 tanesini alıyorum. Kalan bir taneyi de başa takıyorum. Sonrasında üçünü düz olarak örüyorum. Kalan üçü de yine aynı şekilde şişimi aldım. Bu sefer önden batarak bir taneyi alıyorum. Diğer ikisini de diğer şişime alıyorum. Tekrar geri taktım ve düz olarak örüyorum. Tekrar 3 tane ters, 6 düz, 3 ters ve kenar ilmeği. Bakın model şu an bu tarafta kuruluyor. Tekrar arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi ördüm. Yine 3 tane düzümü ördüm. 6 ilmek devam ediyor. Arkada ters. Tekrar 3 tane düz. Aralardaki önde ters, arkada düz örüyoruz. Bakın yine 6 tane ilmekteyim. Yine 2 taneyi örüyorum. 2 taneyi örmüyorum. Tekrar 2 taneyi örüp 3 düz ve kenar ilmeği.
Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örüp 3 tane tersimi daha ördüm. Sonrasında bakın 6 ilmekteyim. Yine 3 tane ilmeğimi aldım. Önce arkadan batıyorum. 2 ilmeğimi, diğer ilmeğimi başa takıyorum ve düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. Yine 3 ilmeği aldım. Bu sefer önden bir ilmeğe batıyorum. Diğer 2 ilmeğimi de şişime aldım. Tekrar geri taktım. Sonra 3 ilmeğimi ördüm. Tekrar 3 ters ve 6 düz, tekrar 3 ters ve kenar ilmeği. Arka yüzde yine aynı işlemi yapacağız. Son kez yapıyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. İlk önce tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Çünkü modelim diğer tarafta kuruyorum. 3 düzümü ördüm. Yine 6 ilmekteyim. Başta 2 tane ters ördüm. 2 taneyi örmüyorum. Kalan 2 ilmeğimi de örüp 3 düz ve kenar ilmeği. Tekrar ön yüzdeyim. Bakın 2 tane modelimiz oluştu. Şimdi üçüncüyü yapacağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi ördüm. 3 tane ters. Yine 3 ilmeği örmeden şişimi alıyorum. Arka taraftan 2 taneye batıp bir ilmeği öne attım. Sonrasında üçünü düz ördüm. Yine 3 ilmeği örmeden alıyorum. Bu sefer ön taraftan yerleri değiştirdim ve düz olarak örüyorum. Tekrar 3 ters ve 6 düz. Kalan 3 tersim ve kenar ilmeğim. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3 tane model uyguladık. Arka yüze geçtiğimizde ise buraya uygulayacağız. Burası düz olarak devam edecek. Yine aynı şekilde böyle 3 tane üst üste gelesiye kadar yapacağız. Yine kurulumunu göstereyim.
Kenar ilmeğimi ördüm. Kenardaki düzümü de ördüm. Bakın bu sefer bu 6 ilmekten yapacağız. 2 ters ördüm. 2 taneyi örmüyorum. Kalan 2 taneyi ördüm. 3 düz. Bakın artık burada model uygulamıyoruz. 6 tane ters olarak ördüm. Tekrar 3 düz ve kenar ilmeği. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi ördüm. 2 3 ters. Bakın artık burada model uygulamıyoruz. Düz olarak devam edecek. 6 tane düz olarak ördüm. 3 ters. Bakın modeli burada uygulayacağız şimdi. Ne yapıyorduk? 3 tane ilmeği örmeden alıyoruz. İlk önce arkadan batarak yerlerini değiştiriyoruz. Sonrasında 3 tane düz ördük. Tekrar kalan 3 ilmeği de yine örmeden aldım. Önden batarak bir ilmeğimi alıp diğer 2 ilmeğimi yerini değiştirdim. 3 tane düz ördüm ve kenardaki 3 ters ve kenar ilmeği. Bakın bir sıra hemen oluştu. Arka yüze geçtiğimizde ise yine model burada uygulanacak. 3 tane üst üste geldikten sonra bu sefer burada model uygulanacak. Burada düz olarak devam edecek. Aynı bu şekilde arkadaşlar, bakın kaydırarak devam ediyor. Evet arkadaşlar, modelim bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.